Fakirin imanı sorgulanmaz abi. Parayı bulduğu an bozulacak o adam ya. Bozar abi, fakirsin. Beni bozmaz diyen adam da alnını karışlar. Şimdi ne kadar bulduğuna da bağlı. Seni delirtecek bir para olduğu zaman zaten yiyemeden ölün onu. Fakir adam bilmez ki nasıl para harcayacağını. Ben giderim abi, önce borcumu harcımı kapatırım. Köye ev yaptırırım. <laughs> Türk milletinin şeysi. <laughs> %99 çalışmam. Ticarete hayatta atılmam. Aldığım parayı yerim abi. Ölene kadar yerim. Millet iş yapıyor işte. Fakir bu yüzden kaybediyor abi. Zengin adam iş yapıyor. Daha çok zengin oluyor. Fakir az bir şey parayı bulduğu zaman hemen yatmaya kalkıyor. Ben diyor ne çalışacağım diyor ya. Ulan adamın milyonları var. Ali Koç'un dünya kadar parası var. Hala çalışıyor.
Merhabalar, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Vallahi ismim Zekeriya, soy ismim Yalçın. Nevşehirliyim aslen. Burada bir kalıp firmasında CAD/CAM programları yapıyoruz. Plastik enjeksiyon kalıpları var. Bunların makinede işlenebilmesi için gerekli programları bilgisayardan yapıp makineye aktarıyoruz. Oradaki operatör de ona göre parçayı işliyor. Masa başı sayılır. Pek de masa başı değil. Sürekli yağın içine de giriyor. Oradan çıkıyor, makinenin üstüne de çıkıyoruz. Oradan geliyoruz, bilgisayarda program yapıyoruz. Çocuklarla uğraşıyor. Meslek öğretiyoruz ya öğrenmek isteyene.
Kime borcun var?
Vallahi kime var? Önce Allah'a bir can borcumuz var. Ondan sonra bankalara. Var ya 200.000 TL civarı var.
Anladığım kadarıyla hesabını tutmuyorsun.
Sevmiyorum ya, anı yaşamayı daha çok seviyorum.
Sıkıntı yaratırsa.
Onu da sanmıyorum. Malımıza zararımız yok. Satarız, borcumuzu öderiz. Kardeşime var. Ödemeyeceğim, o da biliyor.
Ne kadar?
1000 lira civarı ya, fazla bir şey değil ya.
Bir şey değilmiş.
He, o hayrını aldık gibi bir şey.
Market masrafı.
Yani market masrafını da yapamam ki 1000 liraya. Geçti o işler eskiden de.
1000 liraya dışarı çıksan ne yapabilirsin?
1000 liraya dışarı çıksam ne yaparım? Hiçbir şey yapamam ya. Şunu alsam desen öbüründen mahrum kalacaksın. Kafeye giden iki çay içsen. Çoluk çocuk yemeğe giden başka hiçbir şey yapamam. Benim çocuk yer zaten 300-400 lira.
Kredi kartı kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Kaç tane?
Bir tane.
Limiti ne kadar?
60 bin lira. 15 lira limitim vardı. Lan bitti, bir baktım garanti mesaj attı. 60 bin lira yükseltelim mi? O arada araba aldık. Eğer taktıracağız. Lastik alacağız. Dedim yükseltin. Ulan yükselttik. Onu da harcadık. Onlar biliyor çünkü benim onun limiti bitireceğimi.
Ne kadar ödüyorsun aylık peki buna?
Aylık nasıl yapıyorum? Ya bu Türk milletinin kaderi herhalde. Yatır çek muhabbeti var. Bir gün bırakıyorum. Ertesi gün geri kullanıyorum. Aylıkta yatırıyorum ya hepsini. Asgarisi 10 bin liraysa 10 bin lirayı yatırıyorum. Geri onu şu şekilde döndürüyoruz.
Kirada mı oturuyorsun yoksa ev sahibi misin?
Kirada oturuyordum düne kadar, sizle konuşana kadar. Allah razı olsun babam bir ev aldı. Dün oraya taşındık işte. Kiradan kurtulduk. Onu da paramızdan zor ev bulduk. Bulamıyorsun ki abi. Önceden paranın hesabını yapmazdım. Bir evde 8 sene oturdum. 6 sene özür diliyorum. 6 sene oturdum. 1600 liraya oturuyordum. Ev sahibim öldü. Allah rahmet eylesin, çok iyi adamdı. Bir kere muhatap olmadım. Tanımam da. Ulan adam öldü. Ertesi gün geldi damadı. Zam yapacağım dedi. Tamam baba yapalım. Ne kadar? Lan 3,5 ödeyeceğim. 3499 olmaz dedi. E dedik baba gel bir konuşalım. Yok. Ulan ilan ettik. 3000 liraya anlaşalım dedik. Hatun da dedi buranın dedi mutfağı iyi değil, taşınalım. İyi dedim, taşınalım. Çıktık oradan Yakup diye bir yere gittik. 3,5 milyara. Deli para geçen sene. 3,5'a oturduk. 3 ay oturdum oturmadım, ev yıkılacak dediler. Ulan haydi 30 oradan gelirken harcadık zaten. E bir de gene 30 harcayacak. 3,5 çok dedik, bu sefer gittik 7 milyara zor ev bulduk. Paramızdan ev bulamıyor abi, vermiyorlar. Ulan neyse oraya oturalım dedik. Bir 30 daha harcadık. Aradan 3 ay geçti. Gazi Osman Paşa'da evimiz vardı, orayı sattık. Buradan ev aldık. Ulan bir 20'de dün harcadık. Bir senede 100 binlik olduk baba. Ev kirası artar durmaz.
Bunları hep borç olarak mı
Babama borcum ya. Babam sağ olsun sıkışı yok veriyor, sıkışı yok veriyor. Ha geri alıyor ama bırakmaz. Ev kiralarda baba %99 emlakçılar ya. Kaldır hepsi gider. Abi oturduğum mahalle şöyle bir sokak var. Sağlı sollu 20 tane. 100 metrede 20 tane emlakçı var. Ne kazanıyor bunlar da ne yiyor ya? Yabancıya satıyor abi. Adam sana ev vermiyor ki. Lan benim aylık 20 bin lira gelirim var diyorum. Yok diyor abi ben Arap arıyorum. Geçirecek baba.
Zorunlu harcamaların neler?
Zorunlu harcamam, kredim var. Araba kredisi ödüyorum 12.500 TL. Çocuğun okul masrafı var, ortalama aylık 3000 TL civarı. Devlet okulu. Servis parası veriyorum 1500 lira. Bunun yemeği var 1500 lirada 3000 lira zaten. Bu çocuğa ayakkabı al, mont al. Senin gibi değil ki abi. Çocuk 3 ay sonra büyüyor ya. 12.500 liraya veriyorum. 3500 lira çocuğa veriyorum. Belli bir yakıtım var. Senin kendi masrafın var. Sigara gene zam geldi. Nerede baksa 20.000 var ya benim aylık giderim. Artıya geçemem ya, imkansız. Artı batıyor çünkü abi sana. Sen zaten aybaşı hesabını yapıyorsun. Ne kadar kazanacağım ben bu ay? Ben kazanacağımı bilmiyorum. Şimdi ben mesai usulü çalıştığım için ne kadar kazanacağımı bilmiyorum. Ay başı oturur hesaplarımdan. Bu ay 50 saat mesai yapsak şu kadar. Ben bu ay gideyim bir lastik alayım. Gel bir koltuk alalım. Artı imkansız ya bende.
Şu anki borcunu neden yaptın?
Keyfi.
Ne için?
Araba aldım. Yeme içme, giysi, elbise. Ben geziyorsam şimdi bir şey gördüm. Alacağım onu ya. İhtimal kaçar yok. Kesin almam lazım abi onu. Hoşuma gitti. Lan para da yok. Bir gün gezerim böyle. Ulan nasıl yapayım? Ertesi gün gene gittim. Alacağım. Bu sefer kredi kartı var. Lan senin paran değil. Niye alıyorsun? Ne gerek var? Evde var 50 tane mont. Dün ev taşıyoruz. 20 tane mont çıktı. Dükkan açsan açan diyor annem. Şu montu aldın abi. Çok hoşuna gitti. Bir gün giydin. Ertesi gün başka bir şey gördün. Onu da alacaksın. Niye? Psikolojik seni mutlu ediyor. Alışveriş yapmak şimdi kadınlar alışveriş yapınca mutlu olur. Lan tam tersi bizde. Eşime ver 20 lira bir ay gider gelir. 20 lirayla bir ay gider gelir. Ben şimdi o montu aldım. Ertesi gün bir pantolon hoşuma gitti. Onu alacağım. Veya gidiyorum. Lan arabanın aküsü zayıf. Ben bunu gideyim değiştireyim. Acelesi yok. Ama değiştireceğim. Kitlendim ona. İlk onu yapmam lazım benim. Hiçbir şey yapmayacağım. Önce arabanın aküsünü değiştireceğim. Ya ev taşıyoruz. Şimdi mutluluk ev taşıyoruz. Lan ben gideceğim o aküyü alacağım. Onlar nasıl olsa taşıyor. Ben gidip o aküyü almam lazım. Gittim aküyü aldım geldim ya. Tatmin mevzusu ya. Tamamen tatmin olmak için.
Geçmişin getirdiği bir eksiklik mi peki bu?
Yoku çok iyi bilirim ben. Yokun ne olduğunu bilirim. Ha Allah'a şükür aç değildik, açıkta değildik. Babam elinden geldiği kadar bize her şeyi yaptı. Ama bir şey olduğu zaman mesela ben çok iyi hatırlıyorum. Biz küçüktük. Babam yine ev borcu ödüyordu. Hala ödüyor 55 yaşında. Biz küçüktük, pazara gittik. Tavuk döneri bilir misin? Da? Tavuk döner. Lan alamadık ya, nasıl zoruma gitti. Şimdi ben her gün tavuk döner yiyorum. Belki de psikolojikti.
Bu kadar çok para harcadığında eşin ne düşünüyor?
10 sene oldu biz evleneli. Burada yiyici adam benim. Hayatta da gelip demez ki bana ya Zekeriya çok para harcadın. Bu ay şunu yapalım, yok. Ya boş ver öderiz. Şunu alalım ya alalım boş ver öderiz ya. O gazladıkça ben harcıyorum. O gazladıkça ben harcıyorum. Ha duracağım zaman da bilirim. Atıyorum bu ay eşimle çocuğumun şeyini hesaplarım. Tamam ben bunları ödüyorum mu? Geriye ne kaldı? 3000 lira, 1000 lira, 5000 lira neyse artık. Ben bunu ezeceğim baba. Bir şekilde yiyeceğim o parayı. Şimdi dediğim gibi Anadolu'da bir gelenek var. Erkeksin. Şimdi erkek hegemonyası var. Bakacaksın abi ailene. Biz böyle büyüdük. Eşim çalışmasa bile ben hem o borcu yapacağım hem aileme bakacağım.
Son zamanlarda aldığın en gereksiz şey neydi?
Gereksiz şeye pek para vermem. Onu da ben almadım, eşim aldı. Ben sürekli sırt kaşıttıran bir adamım, Türk erkeği. Böyle bakıyorum lan sadece ben miydim? İnternette denk geldiğim kadar herkes sırtını kaşıttırıyor. Lan çocuğa diyorum gel şu sırtımı kaşı, kaşınıyor böyle. Yok. Gitmiş bana şey almış. Al diyor, ben diyor seninle uğraşamam daha bununla kaşı. Bence gereksiz bir şey. Bir tırnağın yerini tutmuyor.
Çok sevdiğin ama alamadığın o şey nedir?
346 BMW 320G. Alamadığımdan da değil, alacağım. Lan kimle konuşsam BMW masraf çıkardır. Ve 3 tane araba aldım. 3'üne 50 milyar para harcadım. Bir BMW harcasaydım. Buna 20 harcıyorsam ona 100 harcayacaktım ya. Götüm yemedi.
Hiç icra geldi mi?
Yok, getirtmem. Hayatta, ailede tek şey odur. Sana icra gelirse bittin ya. Senin kuzenindi, öbürüydü, oydu, buydu, şuydu. Herkes laf eder. Parada değil ki mevzu. İcra gelecek eve, bir ton rezil olacak. Rezillik bizde ikinci planda. O para ödenecek. Ali'den alıp Mehmet'e vereceksin ama bankayla kesinlikle aranı bozmayacaksın. Zaten bankayla arayı bozduğun zaman bittin baba. Kimseden alamadığın parayı banka sana veriyor ya. Araba alacağız. Eşten dosttan. Lan eş dost mu var? Bugün düşsen yarın kaldıracak adam yok seni. Ödeyemiyorsan alma baba. Çekme ya parayı. Götün yemiyorsa çekmeyeceksin o parayı.
Borçluyken fedakarlık yapıyor musun?
Yok, yapmam. Üste başa mecbur kısıyorsun ya. İster istemez. Yok çünkü alamıyorsun. Borcum var. Limit varsa alırım ama. Kesinlikle. 20 bin lira ödemem mi var? 21 yaparım onu. İstediğim şeyi alırım. Ama para yoksa artık bir yerde tükendiğin zaman çok kötü oluyor.
Hiç tükendin mi?
Tükendim ya. Yani tükendim derken geçiniyorsun, sadece o oluyor. Parayı alıyorsun, cebin görmeden bankaya yatırıyorsun. Yani el cebinin görmediğini banka elinden alıyor. O zamandan oluyor 100 lira ihtiyacım olduğu günü biliyorum ya. Ha, eşim Allah razı olsun her zaman büyük destekçimdi. Halen de öyle. Belki 50 yaşına girsem gene öyle. Her olay geldi başımıza gene de. Sıkıntı yok ya para konusunda. Harcayacağım baba, ezeceğim. Parayı niye kazanıyor? Babam 55 yaşında, Allah razı olsun bir ev aldı. Çocukluğundan beri borç ödüyor. Ev borcu. 30 senedir çalışıyor adam. 35 sene oldu. Abi adam emekli oldu bak düşün. Hala 3 sene ev borcu var. Kirada oturuyor yazlık bir de ya. Üzülüyorum yani. Oğullarım hani rahat etsin. Ama bakıyorum kendine 7 milyar kira veriyor. Zor. Bizim oranın adamı öyle abi. Buraya geldik, fikir değişiyor. Kimine göre yanlış, kimine göre doğru. Bir tane videonuzu izledim. Adam diyor ki ben diyor babamdan para alırım. Ya alamam ya. Alamam baba, ben 35 yaşındayım. Ben babama gidip para mı isteyeceğim? Borç olarak alırım. Baba sıkıştım yardım et, destek için her zaman. Bir tane çocuk tanıyorum ya. Sanayiye çalışmaya geldi. Ben sanayici adamım. Adam diyor ki babam bana bakacak diyor ya. Deve gibi Allah çarpsın şuraya değer ya. Lan nasıl bakacak oğlum? Çalış, elini tutuyor, ayağını tutuyor ya. O böyle kolunu kırar ya. Ama yok diyor, beni dünyaya getirse bakacak. Bu Z kuşağı mıdır nedir ya? Çözemedim zaten bir türlü.
Borçlu olduğun süreçte en büyük dayanan baban anladığımız kadarıyla.
Yani babamdan borç istemem. Dibi görmem lazım yani. Bir çıkış yolum kalmayacak. Babam çünkü müsrifliği sevmeyen bir adam. Kredi kartı vardır el cebinde 60 milyarlık veya 50 milyarlık veya limitsizdir. Bilmiyorum ne kadar olduğunu. Çünkü bir şey alacağım zaman babamı ararım. Baba bulaşık makinesi alacağım. Bende yok çünkü kredi kartı o zamanlar. Vermiyor bankalar. Babam gel alalım oğlum. Hemen gider alırız. Ama ekstra atıyorum ayakkabı alacak. Almıyor adam ya. Kredi kartını 10 numara kullanmayı biliyor. Öyle adamlar kredi kartı ama benim gibi adam bilmiyor.
Keyfi harcamıyor.
Keyfi hiçbir şekilde harcamaz. Çöp almaz ya, sakız almaz adam. Babam destekçim, eşim çok büyük destekçim ya. Yoku biliyor ya. Yoku bilmeyenle evlilik çok zor.
Eşine buradan söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi Allah razı olsun ya. 10 senedir beni iyi idare ediyor. Başkası olsa %99 bitmişti. Dayanmaz abi ya kadın. Dayanır mı abi?
Demek ki seni çok seviyor.
Yani ben de onu seviyorum ya. Çok şey geliyor abi insanın başına ya. Her şey geliyor. Yapmam dediğini yapıyorsun. Gelmez dediğin adam başına geliyor ama karşındaki anlıyor seni veya anlamaya çalışıyor. Bir şekilde geçiniyorsun ya. Para ikinci planda. Başta söz veriyorum baba. Adama bakıyorum. Çok var çevremde ya. Adam varlıklıydı. Lan zamparaydı zaten adam. O zaman biliyordun o adamın durumunu. Ama parası bitince ya bu adam içki içiyor, zamparalık yapıyor. Lan parası varken iyi de şimdi mi kötü? Ne bu abi, adamlar boşa demiyor. Fakirin imanı sorgulanmaz abi. Fakir adam zaten yapamıyor ki.
Borcunu ödemek için ek çalıştığın bir işin var mı?
Ek zaten zamanım yok. Yapmam da büyük ihtimal. 12 saat çalışıyorum baba. 7 gün 12 saat. Vardiya sistemi var bizde. Her ayda yaptığı standart mecburi mesai. Yani sözde mesai de biz mecbur yapıyoruz o mesai. Şimdi cumartesi günleri mesai ama mecbursun. Gideceksin, çalışacaksın. Bir gününü vereceksin o adama. Bizim sistemimiz 24 saat çalışmak zorunda. Biz 10 saat çalışıyoruz. 2 saatimiz mesai. Cumartesi de çalışıyoruz. O da mesai. Baba o da yetmiyor ya. Pazar gideceğiz. Ki haftaya pazar dışarı çıkacağız. Onun parasını çıkartalım. Fedakarlık ya. İstanbul'da yaşamanın bedelini ödüyoruz. Yani şimdi İstanbul'da yaşıyorsan belli bir şeyde fedakarlık etmek zorundasın. Ev kiram var, masrafım var, yemen içmem var. Bu da senin hayatına yansıyor. Hayatından fedakarlık etmek zorundasın. Ailenden, çocuğundan, kendinden. Mecbur ediyorsun.
İstanbul'dan ayrılmayı düşündün mü hiç?
Düşündüm, çok düşündüm. Ayrılacaktım da. Eşim istemedi. Yani önce istedi, sonra istemedi. Sonra baktık olmuyor. Sistem seni İstanbul'dan ayrılmaya itiyor. Eğer bir evin yoksa veya eşin çalışmıyorsa %100 ayrıl ya İstanbul'dan. Geçinemezsin abi. Yoksa çıkarsın ya, böyle programlar çıkar veya dışarıda bir muhabir gelir sana mikrofon tuttuğu zaman hayat pahalı demeyeceksin. Çünkü sistem seni İstanbul'dan itmeye çalışıyor. Git abi Çerkezköy'e git, Kocaeli'ye git, Bursa'ya git. Memleketine git demiyorum, memlekete iş yok. Yoksa ben gideceğim. Hani sen niye gitmiyorsun lan diyecek şimdi bir tanesi. Ben gideceğim ama abi iş yok ya. Ne iş yapacağım ben orada? Benim çalışabileceğim bir iş yok. Ha oradakiler aç mı? Değil ama buradaki olanağı ben orada sağlayamayacağım. Buradaki keyif, yani keyif değil de biraz kendini tatmin etmen lazım. Çalıştığına değecek. Şimdi ben 12 saat çalışıyorum ama bir şeyleri yapacağım zaman düşünmüyorum. Oradaki adam ne onu yapabiliyor ne çalışabiliyor. Geçen bir video izledim. Otobüste tartışıyorlar işte. Adam diyor ki git köyüne diyor. Ya o adam da istiyor gitmeyi. Ama mecbur. Ne yaptı abi? 7 milyar kira. Sen alıyorsun 8500 lira oldu. Ha sigaraya zam geldi. Ona zam, buna zam. Adam mecbur gidecek. Bizim orada çalışan bir çocuk var. Adam diyor ki ben diyor Çerkezköy'den ev alacağım abi. İyi al da baba önce işini bulsaydın. Yok abi diyor, ben diyor 7 milyar kira vereceğim. 8 milyar maaşım var, nasıl geçineceğim? Git diyor baba İstanbul'da. Sistem sana git diyor. Yoksa ya Araplarla geçineceksin.
Borçlu olduğun sürede dost ya da aile ilişkilerin hiç zarar gördü mü?
Benim borcumu kimse bilmez ya. Kimseyle de paylaşmak zorunda değilim. Soran olursa ödeyeceksen söylerim derim. Ya öğrensin. Ama bu ay ben ne kadar ödeyeceğim? Bana soruyorlar kaç para kredi ödeyecek. Ya ne yapacaksın? Sen mi ödeyeceksin benim borcumu? Ödeyeceksen söyleyeyim. Sana da söyleyeyim. Ama ne yapacaksın yani? Guru guruya gürültü. Geçiyorsun orada bir aile ortasında. Toplanıyor işte millet. Kaça aldın arabayı? Ya ben 500 aldım. Pahalı almışsın. Ucuzunu sen bulsaydın onu alsaydın. Veya arabada şu var. Veya evi şöyle almışsın. Biz ev aldık, oradan ev mi alınır? Ben o zaman aldım 100 milyara. Bugün sattım 2 milyona. Daha ucuzunu bul sen alayım ya. Akıl almayı hayatta sevmem ya. Daha ucuzunu bul baba ben onu alayım ya. Aile meclisinde oturuyorsun, seni küçük düşürecek adam. Ya diyor arabayı pahalı almış. Ucuzunu bul oğlum, onu alayım ben lan. Ben niye madara ediyorum milletin içinde? Veya sana ne diyorum, sen mi ödeyeceksin benim borcumu? Adam soruyor kaç para borcum var? Lan sana ne? Ödeyeceksen hemen söyleyeyim. İBAN'a atayım, sen öde bu ayki kredimi. Çok sallamam ya. Kimseyle de işim olmaz. Kimse de sormaz. Sorduğu zaman ben terslerim. Eşim bilsin yeter baba.
Evlilik kredisi çektiniz mi?
Babam çekti, ben o zamanlar yeni sigortalıydım. Çok sigortası çalıştık ya. Hamallık yapıyorduk. Hamallık derken su taşıyorduk bildiğin. Yani ama şu an gene aynı. Sigortası çok çalıştık. Evlilik kredisi babam çekti. Ben 2012'de evlendim. 2015'e kadar biz borç ödedik. Ama biz 3 gün 3 gece düğün yaptık baba. Yani bizde bu bir şeydir ya. Gösteriştir. Şu an hala aynı. 2 güne düşürdüler gerçi. Eskiden 7 gündü. 3 gün 3 gece düğün yaptık. Çok da iyi para harcadık. Yapacak abi, babam yapacak o düğünü. Sen istesen de istemesen de o köyde o düğün olacak. Ben İstanbul'daydım ama köye gittim 3 gün düğün yapmak için.
Sen istiyor muydun o düğünün olmasını?
İstiyorum. İstiyordum, hala istiyorum. Nasip olursa oğluma da yapacağım. Yani evli millet oynaması Değil mevzu ya. Çok farklı şeyler. Düğünü seviyorum ben ya. Kapı gıcırdasa ben oynarım. Oynarım abi. Düğün olacak abi. Senin çocuğun var ya. Bir tane çocuğun var. Yapacaksın o düğünü ya. O destekçin olacak.
Diyelim ki istemiyor diyelim ki çocuk.
İsteyecek ya. Ben onu o şekilde yetiştiriyorum. Yani çok gelenekçi de olmasın ama çok da batılaşmayı sevmiyorum ben. Batılaşmayacaksın abi. Yapacaksın düğünü, niye yapmıyorsun ki? Adam nikah yapıyor. Nikah yapan adam beni düğüne çağırmasın, ben buradan söylüyorum. Herkese de söylüyorum. Nikah yapıyor, nikahıma gel. Lan niye geleyim ben o nikaha? Düğüne gittik. Bizim bir abimiz var. Çok da severim. Abi akşam dedi nikah var gelin. Gelelim abi dedim ya, seninkine geleceğiz. Kime geleceğiz? Ulan gittik eve, hatun hazırlandı o kadar, hadi gidelim. Beylikdüzü'nde kalktım, Eminönü'ne geldim. Pardon, Fatih'e geldim. Abi girdik içeri. Biz alışkın değilik ki. İçeri girdik, oturduk. Evet evet bitti. Hatun diyor ne oldu? E dedim bitti. Bir daha beni böyle yere getirme dedi ya. 5 dakikalığına şey mi olur ya o kadar adam? Abi yok ya, çağırmasın kimse ya. Düğün mü yapacaksın? Yap. Ama nikah yapıyorsan kimseyi çağırma. Niye çağırıyorsun beni oraya? Niye çağırıyorsun abi?
Seni seviyormuş ki orada ol demiş.
Abi ben gene gelirim senin yanına. Tamamen şey maddi abi. Ben destek veririm tabii. Gene söylüyorum, gene olurum. Ama düğün yapacaksın ya. Düğün olacak ya. Köye düğüne gidiyorum ben ya. Bir tane düğünümüz kaldı. Onu da yaparsak Allah izin verirse. Baldızımın düğünü var. Olacak inşallah. Daha bir şey yok ortada da. Bir o kaldı evlendirecek. Onu da yapacağız. Bizim aile böyle abi. Kardeşim hep burada yaptık. Ona da gene çalgı çengi vardı yani. Bizde keman çalacak abi. Adam diyor nikah yap. Gereksiz buluyorum diyor. Baba git evlen o zaman ya. Ben evlenmeye karşı değilim ki. Nikaha da karşı değilim. Ama sen bir nikah yapıyorsun. Topluyorsun oraya 300, 400 neyse adam, 100 adam. Çıkıyorsun. Evet evet. Sonra hadi gidin. Lan beni niye getirdin? Ben 1,5 saat yoldan geldim ya. Nikah yapıyorum madem. Tamam git yap nikahını. At imzanı. Gel biz evlendik de. Ya gidip bir saat oynasan baba orada. Döneceksin orada. Düğün olacak. Yiyeceksin, içeceksin, ne bileyim.
Borcun varken tatil yapıyor musun?
Tatil bizde yok ya. Bizim tatilimiz köye gidiyor. Bir geçen sene gittim. Bir geçen sene yaptım ya tatili. Peşin param vardı. O da borca morca da girmedi. Borcum varken nasıl tatil yapacaksın ki? Köye gidemiyorum ya 2 senedir. Abi 1000 lira gittin, 1000 lira geldin 2000 lira. 5000 lira orada yedin. Etti sana 7000 lira. 10.000 lira ya en kötü. Bir aylığından fedakar edeceksin. Ona da karşıyım. Bir abi vardı benim. Uzun süredir görüşmüyoruz. Adam abi bir sene çalışıyordu ya. Bir hafta tatil için. 5 gün tatil için bir senesini feda ediyordu. Kredi çekiyordu. Gidiyordu, yatırıyordu. Tekrar çekiyor. Gidiyor tatil yapıyor. Geliyor bir sene onun borcunu ödüyor. Tatil dinlenmek demek değil mi abi? Gidiyorsun atıyorum Marmaris'tir, Muğla'dır, ne bileyim ya. Biz görmedik öyle yerleri. Hayatta da gitmedik. Ha eşim istiyor, bu sene gitmeyi düşünüyor. Adam gidiyor bir sene çalışıyor eşek gibi, geliyor buraya. Onun borcunu ödüyor. Ne gerek var? Tabii ki hakkın ama sana göre tatil ne mesela? Sen tatilden ne anlıyorsun? Gideceksin sabaha kadar içeceksin, yüzeceksin. Türk milletin tatili bu abi. Vallahi bu ya. Adam diyor ki hayal kuruyor ya. Ne oğlum senin hayalin? Abi diyor gideceğim diyor Marmaris'te akşam sabaha kadar içeceğim diyor. Lan kafan gitti ertesi günü zaten piç ettin. Akşam diyor kulübe gideceğim manitalarla dans. Bu mu ya abi tatil? Tatil dinlenmek değil mi vücudunun yorgunluğunu atmak? Ben köyde atıyorum onun yorgunluğunu. Yatıyorum. O sen de orada yatıyorsun, ben de orada yatıyorum. Ha eşim istiyor giderim bu sene. Kimse kalmadı ki abi, köyde de kimse kalmadı. Köydeki adam ne yapıyor ki? Adam da artık gidiyor ya atıyorum Nevşehir'de dururum diyor. Köyde çalışıyor, çabalıyor, gidiyor, şey diyor. Adam geçen sene 1000 lira masrafı var, bu sene 1000 lira aldı. Anca geçimini bu sefer diyor ki adam ben niye çalışayım ki diyor. Köyün yaşamı zordur, bilir misiniz bilmiyorum. Köyün yaşamı çok zor. Adamların her şeyi var ama hepsi de eşek gibi çalışıyor, affedersin. Sabah 5'te kalkıyor, gece gidiyor pancar hattı değiştiriyor. Yani sen yapan mı? Yapma. Ama lafa geldiği zaman bu adam köylü diye aşağılar. O da adam diyor ki ya bıkmış o da zaten. Zor zor vallahi köylü, Allah yardım etsin. Önce köylüyü besleyeceksin, sen geçeceksin, o ağlayanlar var. Yani önce köylüye bak, ondan sonra o gerisi çözülür.
Borç bir zorunluluk mu yoksa keyfi mi?
Keyfi ya bence borç. Araba ihtiyacın mı var? Farz-ı mahal yok abi. Banka banka hiçbir şey yok. Araba bir ihtiyaç mı? Değil bence. Ne için borç alırsın? Ya bir ev alacaksın. Küçük bir miktar alacağın vardır. Eksiğin vardır. Onun için borç alırsın. Bu keyfi değildir. Bu bir ihtiyaçtır. Ama öbür türlü senin var 3 tane ayakkabın. Dördüncüyü niye alıyorsun? Telefonun var ya. Türkiye'de ben anlamıyorum ya. Anlam da veremiyorum. Ne çıktı en son? iPhone 15 mi çıktı? Takip de edemiyorum. Bizim çocuk söylüyor. Baba şu çıktı bu çıktı diye. Abi adam gidiyor kuyruğa giriyor ya. Ben bu telefonu alacağım. İhtiyaç mı? Var telefonun. Elindeki iş görmüyor mu? Görüyor. Sen gidip oraya 30-50 milyar para yatırıyorsun. Niye yatırıyorsun abi? Senin elinde var telefon. Bu keyfi. Gidiyor kredi kartıyla telefon alıyor. Bu keyfi abi. Senin çünkü telefonun var, işini görüyor. Adamın evinde televizyon var. Ya bunun diyor yenisi çıkmış diyor. Ben 10 senedir aynı televizyonu kullanıyorum. Hepsi işimi görüyor. Gidip 50 milyara niye bir daha televizyon alıyor? Başka bir eksiğini gör.
Parayla ilgili ilginç bir anın var mı?
Parayla ilgili ilginç bir anım var mı? Vallahi ben küçüktüm. Dediğim gibi köyden Adana'ya çalışmaya giderlerdi şimdi. Yazın köylüyü bilirsin, şeye gider, saman çekmiyor. Bir odaya bir girdim lan, bir çuval para. Bir çuval ya, bir insan bir çuval para ne zaman nasıl kazanabilir? Ulan onu gördüm, kitlendim ona. Çocuğuz o zamanlarda, bir şeyler almamız lazım. Ulan gidiyorum, dedem de Allah razı olsun her şeyimizi alırdı. Ama o parayı alacağım ya. Vallahi çuvalın içine girdiğimi biliyorum ya. Vallahi çuvalın içine girdiydim. Çok iyi para. Hiç unutmuyorum, onu da hiç unutmam. Başka da anı derken parayla işimiz yok abi. Cebimizde olduğu sürece harcıyor. Harcayacağım parayı. Parayla anın olmayacak ya. Harcayacaksın abi. Ezeceksin o parayı ya. Adama bakıyorsun 60 sene çalışıyor. Yememiş abi adam. Fedakarlık etmiş. Niye? Oğlan oğlu bir ayda bitirdi o parayı. Ne oldu? Olan adamın ömrü ne oldu? Ezeceksin parayı. Önce aileni besleyeceksin, sonra ne kaldı abi? 5000 lira mı kaldı? Git ye onu ya bir ayda. Bir ay git ye. Hafta sonu al eşini git gezmeye.
Diyelim ki şansın bir anda döndü ve çok para kazandın. Para seni bozar mı?
Evet. Bozar. Beni bozmaz diyen adam da alnını karışlarım. Bozar abi, fakirsin. Fakirin imanı sorgulanmaz abi. Parayı bulduğu an bozulacak o adam ya. İlk ne yaparım ya? Eşim de diyor Allah sana çok para vermesin diyor. Ne yaparım ya? Köye ev yaptırırım. <laughs> Türk milletine şeyse. <laughs> Vallahi ilk ne yaparım ya? Ne bileyim, borcumu harcımı önce bir kapatırım abi. Şimdi ne kadar bulduğuna da bağlı. Seni delirtecek bir para olduğu zaman zaten yiyemeden ölün onu. Fakir adam bilmez ki nasıl para harcayacağını. Ben giderim abi, önce borcumu harcımı kapatırım. Cami yaptırırım. <laughs> Vallahi ne yaparım ya? Bilmiyorum, onu da hiç düşünmedim. Benim bir arkadaşım var. Bu yılbaşı piyangosu muhabbeti çıkıyor ya. O zaman oturduk konuşuyoruz, ne yaparsın falan. Biz dedik gemi alırız ya, hani yat alırız, dünyayı turlarız. Adam da fakir a**ıyım, düşüncesi de fakir. Yat almam diyor. Niye oğlum yat almıyorsun? Ya diyor yat diyor çok yapar diyor. Ya senin ben fakir a**ıyım, düşüncesi de fakir lan. Dünya kadar param var. Yat alıyorsun da benzinli mi düşünüyorsun? Vallahi dünya turuna çıkarım herhalde ya. Türkiye dışında bir yerde merak ediyorum ya. Ne bileyim dışarı çık. Bir Kıbrıs askere gittik. Onun dışında da bir tarafa gidemedik. İki telle Başakşehir. Beylikdüzü gidip mekik dokuyor. Ama çalışmam. %99 çalışmam. Ticarete hayatta atılmam. Aldığım parayı yerim abi. Ölene kadar yerim. Millet iş yapıyor işte. Fakir bu yüzden kaybediyor abi. Zengin adam iş yapıyor. Daha çok zengin oluyor. Fakir az bir şey parayı bulduğu zaman hemen yatmaya kalkıyor. Ben diyor ne çalışacağım diyor ya. Ulan adamın milyonları var. Ali Koç'un dünya kadar parası var. Hala çalışıyor.
Sana tek yön bir bilet versek nereye gitmek isterdin?
Almam ya o bileti. Memlekete dönerim büyük ihtimal.
Düşünmedik ya abi hiç. Bir tarafa gitmeyi hiç düşünmedik. Ha söylediler çok. Halen diyorlar. İşte gel Avrupa'da yaşa. Yaşayamak ya, bizim şeyimiz yok. Hiç de düşünmedik. Buradan gitmeyi de kimseye tavsiye etmem. Ha giden gitsin. Daha mutlu olabiliyorsa. Ama düşünmedik abi, gül gibi memleketimiz var ya. Nereye gideceksin? Önemli olan han. Hanın içinde kaldığım sürece mutluyum ben. Handan dışarı çıktığım zaman mutluluk bitiyor benim için. Bir şey var demek ki ya. Bülbül misali abi, altın kafese koymuşlar. İlle de vatanım demiş. Çocuğa soruyor diyor nereye gideceğim? Ben Amerika diyeceğim. Lan bok mu var, ne yapacaksın? Onun kafa yapısıyla benimki çok farklı. Yani iş, yani daha rahat bir yaşam için tabii herkes ister ama burada da değiştirebiliriz ya. Ben ona inanıyorum. Değişmesini istiyorum. Neden istiyorum ki? Ben niye 12 saat çalışayım ki abi günde? Daha iyi bir imkan için ben mecbur 12 saat çalışıyorum. Abi İstanbul'da yaşamanın bedelini ödüyorum dedim ben. İstanbul'da yaşıyorsan bir bedel ödemek zorundasın. Bana göre. Sevdiğinden, eşinden, çocuğundan, annenden, babandan. Mesela cumartesi geceleri ben çalışmayı taraftarı değilim ama çalışmak zorundayım. Dün ben ev taşıdım akşama kadar. Sabah işe gitmedim gerçi de akşam. Ama gitmek zorundasın. Fedakarlık edeceksin. Gideceksin bu sefer eşinden, çocuğundan fedakarlık etmek zorundasın. İstanbul'da yaşamanın bedelini ödüyorum ben abi. Bu bedeli de büyük ihtimal yaşadıkça ödeyeceğiz. Ben isterim herkes istediği gibi yaşasın, çalışsın. Herkes istediği mesleği yapsın. Ama hayat seni belli bir seneden sonra kader ayırıyor. O senin elinde olan bir şey. İnşallah değişir ya. Temennim o yönde. Yaş 35. Bir bu kadar daha yaşar mıyım bilmiyorum ama hep beraber yaşayacağız, göreceğiz.
Eskiden lüks olmayan ama şimdi benim için lüks dediğin bir şey var mı?
Eşimle beraber normalde o zamanlar paramızı kazanıyorduk. Aldığımız para da bize yetiyordu. Ne bileyim haftanın 2 günü falan bir dışarı çıkıyorduk. Bir şeyler yiyorduk, içiyorduk. Bu lüks değildi. Kimine göre gene lükstü. Bana göre değildi abi. Haftada 2 gün eşinle çıkmışsın ne olacak veya bir gün. Şimdi çıkamıyorsun abi ya. Bir çay 15-20 lira olmuş. Bir kafeye gittim 500 lira gitti. Doğalgaz yatıracaktın, kafeye verdin.
Katıldığın için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbet.
Benim için de öyle oldu dertleşmek. Bir değişiklik var. Aktivitemiz, en büyük aktivitemiz de buydu. Ha. Bundan başka da bir yere gidemek. <laughs>
Var mı son olarak söylemek istediğin bir şey?
Vallahi borçlanmayın ya. Fuzuli kimse borçlanmasın. Kredi kartını da limitli kullandığınız sürece en yakın arkadaşınızdır. Onun dışında da bir şey söylemeyeyim. Herkes zaten şuradan girer şuradan çıkar. Şuradan kimseye bir şey söylenmiyor. Hemen tersleyecek gibi konuşuyor. Kimse borçlu olmasın abi. Allah'a bir can borcumuz var, onu da verip giderik.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çıktık.